AK Parti Kayseri Milletvekilimiz Sayın Murat Cahit Cıngı dün bir basın toplantısı düzenleyerek gençlere bir takım tavsiyelerde bulundu. Bana göre bu tavsiye değil, aslında talihsiz bir açıklamaydı. Çünkü gençlerimize eğer okuma hevesiniz yoksa, idealiniz yoksa liseden sonra bir iş bulun, çalışın manasına gelen sırf okumuş olmak için okumayın açıklamasında, tavsiyesinde bulundu. Maalesef Türkiye'de işler böyle yürümüyor. Öğrencilere eğer bir idealiniz yoksa demek, onlara bir ideal sunacak gelecek sunamamışsınız anlamına geliyor. Eğer üniversite okumalarını istemiyorsanız, lise sonrası bir diplomayla sanayide ya da benzeri bir yerde çalışmasını istiyorsanız düşük ücrete, işsizliğe ve liyakatsizliğe de mahkum etmiş olacaksınız. Ben bunu gençlerimize yakıştıramıyorum. Tüm gençlerin üniversite okuması zaruri bir şart oldu günümüzde. Üniversiteli öğrencilerin bile işsiz kaldığı bu dönemde liseden sonra iş bulmaya çalışan gençlerin işsizlikle, düşük ücretle ve liyakatsizlikle tanışması içten bile değil. Çünkü üniversite öğrencileri bugün diploması elinde olduğu halde liyakatsizlik nedeniyle işsiz durumda. Birçoğu yurt dışına gitmeye çalışıyor. Memleketimize faydası dokunacak birçok beyin göç ediyor. O yüzden bu talihsiz açıklamayı Demokrat Parti olarak doğru bulmuyoruz. Çünkü tüm gençlerimizin üniversite okumasını istiyoruz. Üniversite okuduktan sonra layıkıyla devletimiz tarafından teşvik edilecek iş yerlerinde iş sahibi olmasını istiyoruz. Eğer bugün hala liyakat yerine torpil konuşuyorsa ülkemizde gerçekten gençlerimiz ve işsizlik adına büyük bir problem vardır. O yüzden kelimelerin düşünülerek konuşulması, gençlerimize üniversite okuma konusunda daha iyi tavsiyelerin verilmesini talep ediyoruz.